Yaşanan son depremlerden sonra betonarme bina stoğumuzun değerlendirilmesi amacıyla geçtiğimiz hafta başında rektörlüğümüzce üniversitemiz İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyelerinden oluşan bir heyet görevlendirilerek Cerrahpaşa yerleşkesindeki tüm yapılar değerlendirilmiştir. Yapılan bu değerlendirme neticesinde tüm dahili ve cerrahi bilimleri içerisinde barındıran toplam 17 ayrı binadan oluşan monoblok binalar kompleksi ile Uğur Derman binası, yemekhane binası ve öğrenci yurt binalarının emniyetle hizmeti yerine getirecek güvenlik seviyesine sahip bulunmadığı ve bu binaların risk taşıdığı tespit edilmiştir. Bu nedenle Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nin ana omurga yapısını oluşturan yaklaşık 105 bin metrekarelik kapalı alan hizmete devam edemeyecektir. Bu kapsamda şu andan itibaren geçerli olmak üzere acil ve çocuk sağlığı hastalıkları birimi haricindeki sayacağım şu birimler devre dışı kalacaktır. Dahili ve cerrahi bölümlere ait toplam 800 hasta yatağı, 32 ameliyathane, yoğun bakım, kemik iliği ve diyaliz üniteleri, karaciğer ve böbrek nakil merkezi, ayaktan sağlık hizmeti veren 117 birim ve ünite, endoskopi üniteleri, ileri cerrahi, robotik cerrahi merkezi, ileri düzey girişimsel ve tanısal görüntüleme üniteleri. Bunlarla birlikte tüm erişkin ayaktan ve yatan hasta kabulü ve tüm ameliyatlar durdurulmuştur.
Babam ne yapıyor? Bekliyor mu? Sen de.